Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Ve balık burcuyla devam ediyorum. Hepinizi öpüyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili balıklar, duyurular yapacağınız, hayatınızdaki güzellikleri paylaşıp, mutluluğunuzu paylaşıp duyurular yapacağınız güzel insanlar sizi bekliyor açıkçası burada. İmparatoriçe kartı geldi. Mutluluğun ikiye katlanması, büyük fırsatların ortaya çıkması var. Değnek birlisi var burada. Değnek birlisi, yani değnek ası. Güzel bir ilerleme, maddi manevi tutku dolu güzel bir ilerleme ve bakın değnek ası da geldi. Gerçek aşka doğru ilerliyorsunuz. İki mutluluk bir arada. Kılıç birlisi var burada. Egoyu yok edip atmak, bencilliği yok edip atmak var burada balık burçları ve kupa kartı geldi. Yani burada bir kupası geldi. Kupaların minaresi. Çok güzel olaylar yaşayacaksınız. Kutlamalar yapacaksınız kendi içinizde ve İmparatoriçe kartımız da geldi. Büyük bir fırsat gelecek. Anaç yürekli bir kadına işaret, güzelliklere işaret ve bu İmparatoriçe kartı özel fırsatların ayağınıza geldiğini söylüyor balık kadınına. Ve burada da kupa yedilisi var açıkçası. Kupa yedilisi harika bir olay yaşayacağınızı ve mutluluğa doğru koşacağınızı, kariyer yüksekliğiniz var burada açıkçası. Böyle gözüküyor. Mutlu olayların yaşanacağı, güzelliklere yelken açacağınız, mutlu olaylar yaşayacağınız anlar var burada ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Kupa sekizlisi var. Tılsım sekizlisi ve tılsım yedilisi var. Hem güzel teklifler alacaksınız maddi olarak balık burçları, hem de sevdiğinizin elinin üstünde tutulacaksınız. Kupa kralı var. Mutlu, sevgi dolu bir erkekle aşka yelken açabilirsiniz. Olgun ve güzel bir erkek. Kılıçların yedilisi var. Açıkçası içsel dönüşüm, dua etme ve ihanet görme de olabilir burada. Çünkü kılıç kraliçesi geldi. İçsel dönüşüm, yaşadığınız ihanet sonrası balık burçları Üzüntü ve sevdiğinizden ayrılma ve değnek süvarisinin hayatınıza gelmesi ve yeni bir aşka yelken açma var burada. Kılıç dokuzlusu var. Güzel dileklerinizin kabul olması, aradığınız aşkı bulma var burada. Değnek onlusu var ve güzel bir ilerleme sizi bekliyor. Ve değnek yedilisi sevgiliye kavuşma, sevgiliyle beraber olma, para ikilisi var. Maddi manevi güzel bir birliktelik ve güzel bir birliktelik ve tamamlanma demek istedim. Yani maddi manevi tamamlanacağınız bir aşk var hayatınızda. Balık burçları aşkı ve parayı buluyorsunuz. Gerçek aşkın da size geldiğini söyleyebilirim. Sizde de böyle çıktı. Umarım mutlu olursunuz diyorum. Hayatın getirdiği her şeyde güzellik de sizin olsun. Açıkçası balık burçları ve mutluluğa yelken açabilirsiniz her halükarda. Bakalım yardımcı kartlarınız ne söyleyecek? Hemen bunu görelim biz. Yani bilmek istediğimiz şeyler işte böyle. En sona da falnameyi bıraktım. Bakıyorum. 6. çakra baş melek Metatron var burada. Yani bu da hani yıldız gibi parlama, yıldız gibi kariyerde yüksekliğe ulaşma, çekici ve cazip olma karşı cinse böyle bir balık burcu görüyorum. Umarım da aradığınız aşkı bulursunuz. İçsel bilgelik var. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap diyor burada balık burçları. Ne yapman gerekiyorsa. Burada da Divine Love var. İlahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutkuyu bulacaksınız. Ve sevgi dolu bir aşk ve el üstünde tutulma sizi bekliyor balık burçları. Ç-set var. Sağ el empatisi, empati kurmak, nerede yanlış yaptığını ve nasıl daha çok sevebilirim, sevilebilirim gibi empati kurmak karşı cinsle ilgili ve ateş beşlisi geldi melek kartlarında. Birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylarla karşılaşabilirsiniz. Başkalarıyla bir anlaşmazlığa da düşebilirsiniz Ağustos ayında ve sonuna doğru da bunun uyarısını veriyor. Ve çok yakında haberin geldiğini, meleklerin seni duyduğunu söylüyor aşk kartınız. Yüreğini açık tut, dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak, niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara, doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona diyoruz. Ve burada, evet, burada da Madame Lenormand kartı geldi. Burada da küpler geldi, zarlar geldi açıkçası. Ve Bu da aşkta da, işte de, parada da şansın sizde olduğunu söylüyor. Zarı nasıl atarsanız, bakın 6-5, dübeş gelmiş burada. Şansın sizden yana, şans kapınızın açık olduğunu vurguluyor Madame Lenormand kartı. Zarları atıyorsunuz, aşkta, parada, sevgide şanslısınız ama anlaşmazlığa düşeceğiniz kişiler ve ikilemde kalacağınız durumlar da olabilir diyor açıkçası burada. Yusuf peygamber geldi. Falına gelen Hazreti Yusuf'u kardeşleri kıskançlıkları yüzünden kuyuya bıraktılar. Bu falın öncesi gam, elem, perişanlık, sonrası ise çok iyidir. Müjde, devlet, nimet, yücelik, ululuk kapıları yüzüne açılıp düşmanlar çaresiz kaldı. Bu fal cümle işlere uğurludur. Sefer, ortaklık, alım satım, nikah, taşınmak, mevki sahipleriyle görüşüp iş çözmek için çok uğurludur. Layıkı odur ki ibadete ara vermeyip kelime-i tevhidi ihmal etmeye, sadaka verip hayırlar işleye ki muradına erişe diyor burada ve muradınıza da ereceksiniz. Gerçek aşkı, gerçek sevgiyi ve tutku dolu bir aşk, tutku dolu bir sevgi, tutku dolu bir hayat sizi bekliyor. Umarım sevdiğinize kavuşursunuz, mutlu olursunuz diyorum. Hoşça kalın, şen kalın balık burçları, sevgiyle kalın, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun.